Oyunza kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün bakalım? Bugün Granny ile beraber harika oyunlar oynayacağız. Bilin bakalım kimi kovalayacağız. <laughs> Şimdi hemen düğmeye basayım, kapı açılsın. Bu arada arkadaşlar videoyu çok güzel olsun diyenler lütfen videoyu beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Ne kadar beğeni gelirse o kadar çok Granny videosu gelebilir. Bu tabelalar da nedir böyle? İnanamıyorum arkadaşlar. Granny ile ben burada kaldım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Hemen Granny'den kaçmanın bir yolunu bulmam lazım arkadaşlar. Ama nasıl bulacağım? Her tarafta düğme var. Acaba hangi düğme gerçek? Yani hangi düğme beni buradan Granny'den kurtarabilir hiç bilmiyorum. Hemen şansımı deneyeceğim. Şöyle bir itiyorum kapıları. Vay be, nereye geldim ben böyle? Yüzmek yasaktır. Demek ki kocaman bir tekne. Acaba nereye gitti Granny? İnanamıyorum. Bunlar da Türkçe yazmıyor arkadaşlar. Ben ne tarafa gideceğimi hiç bilmiyorum. İnanamıyorum. Yabancı bir ülkeye geldim ve ne olacağını hiç bilmiyorum. Acaba ne taraftan diyor. Bu taraftan mı? <laughs> Tamam, hemen bu taraftan gidelim. Şurada bir teleferik var. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Teleferik. Hemen o teleferiğe binelim. Bakın burada göstermiş. Buradan denize gidilir, buradan teleferiğe binilir diye. Tamam, hemen teleferiğe bineceğim. Bakın en tepeye çıkacağım. En yukarı çıkacağım arkadaşlar teleferikle. Hazır mıyız? Şimdi hemen şunu çalıştırayım. Hayır, o tarafa değil dostum. Bu tarafa çalışıyorsun sen galiba. Evet, son anda atladım. Teleferikle çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, evet, evet. Bakın harika gerçekten. Gerçekten de süper. Acaba şuraya geçebilir miyim? Bence geçebilirdim arkadaşlar ama sonra geçeceğim. Bakın nerelere çıkıyoruz böyle. Ta şuraya çıkacağız ve binanın en tepesinde olacağız. Bakalım o katlarda bizi neler bekliyor. Bu arada videoyu beğenmeyen kalmadı değil mi arkadaşlar? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi hop şöyle yukarı doğru çıkıyorum yavaş yavaş. Gerçekten geldik sayılır. Umarım teleferik burada durur arkadaşlar. Durmazsa yani iyi olmaz. Şöyle zıpladım. Vay be. Vay, televizyon varmış burada. Ya hayır, ben kitap okumayı severim. Heh, kitap yok mu buralarda kitap? Nerede kitaplar bakayım? Aa, yemekler varmış. Nam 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 nam. Aa, Granny bütün yemekleri yiyecek. <laughs> Bütün yemeklerinizi yerim bakın çocuklar. Sakın yemekleri böyle etrafta bırakmayın. Nam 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 nam. Çok güzelmiş. Başka neler var acaba? Bu çocuk gelmeden bütün yemekleri yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. Vay, bunu da yiyeyim. Ham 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 ham. İnanılmaz değişik bir yere geldim. Bakın az önce aşağıdaydık ve ta nerelere geldik arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Ta buralara kadar geldik. Bakın teleferiğimiz de bu arkadaşlar. Teleferiğimizi de size göstereyim. Harika bir teleferik. Gerçekten süpermiş. Hop, burada da bir yel değirmenimiz var. İnanılmazmış. Şunu basayım da Granny'e gitsin arkadaşlar.
<laughs> Ama o evet basılırsa bir şey olmazmış. Hadi bakalım sen Granny'e doğru yola çık. Granny aşağıda kalmasın, ne de olsa beni kovalıyor ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen yolumuzu görelim. Bakın burada kocaman bir hoparlör varmış. Acaba ne çalıyor burada? Hemen bir bakacağım. Bakalım buralarda neler çalıyormuş. Oo, neler varmış. Elma bile varmış. Ham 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 ham. Ay portakalmış pardon. Ay geçeyim şöyle de bir dinleneyim ya. Ne kadar da yorulmuşum ha, yastıklar uçuyor. Bunlar ne biçim yastık? Yumuşacıkmış. Şimdi başka odaya gidelim arkadaşlar. Bakalım başka odada bizi neler bekliyor. Neyse ki kapı otomatik açılıyormuş. Yoksa burada kalırdık. <laughs> Şimdi başka gizli odaya gidelim arkadaşlar. Bakalım bu gizli odalarda neler var. Bakın tabelada her şey yazıyor arkadaşlar. Yani biz okuyamasak da. <laughs> Şimdi vay biz sergiye geldik. Neler var böyle? Başka oyuncuların fotoğrafları var. Granny'den iyi oyuncu mu olur? Bastım düğmeye, çabuk kapansın buralar. Hem de en büyük hoparlör ya. Bundan daha büyüğünü görmedim ben. Bakayım, hop kocaman bir butona bastım be. Uhu! Acayip bir şarkı. Şimdi vay acaba şu karşıdaki ne? Acaba bunlar ne arkadaşlar? Umarım bunlar içeri doğru gitmiyordur. Şöyle tuttum. Evet gayet, ay inanamıyorum. Burasında yer çekimi yokmuş arkadaşlar. Olamaz. Yer çekimi yokmuş ve beni ta nerelere kadar indirdi. İnanamıyorum. Bakın nereye geldim. Olamaz. Ben buradan nasıl çıkacağım? Hemen şuna basayım arkadaşlar. Şöyle butona. Evet asansör geliyormuş. Tamam. Asansör atladım. Hemen atlayacağım asansörü. Şöyle atlayabilirsem gerçekten. Hop asansör beni hemen buradan çıkar dostum. Yer çekimsiz yere götür. Hop gidiyorum arkadaşlar. Yer çekimi lazım bize. Hop geldim. İşte geldik arkadaşlar. Bakın burada eşyalar uçuyor. Uzaydaki gibi yani yer çekimi yok. İnanamıyorum ya. Bir an oradan çıkamayacağım sandım. Şimdi yarışmamıza devam edelim. Acaba Granny hala beni bulabilmiş mi? <laughs> Bence bulamadı arkadaşlar. Şimdi şöyle zıplıyorum. Bakın deniz feneri orada. Oraya gidebilir miyim acaba? Başka neler var? İnanamıyorum. Resmen haritanın en başındayım. Bakalım. Aa, deniz bölümü arkadaşlar. Deniz bölümü. Bakın kocaman bir gemi var. Hemen o gemiye gidelim. Vay bir sürü tabela. Her tabela bir yere çıkıyor. Gerçekten çok eğlenceli. Hala videoyu beğenmeyen kaldı mı arkadaşlar? Abone olmayı da sakın unutmayın. Vay burada bir tekne varmış. Bakın hoppala girdim içine. <laughs> Şimdi bununla böyle gidebiliriz. Dön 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 dön. Eyvah gidiyoruz.
Ama acaba şuraya gidebilir miyiz ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Hadi o zaman yer çekimsiz yere bir daha girelim arkadaşlar. Hop, zıplamamam lazım arkadaşlar. Zıplayınca olmuyor. Hop, az zıplayacağım. Eyvah, yine geldi. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tuttum, son anda tuttum be. Var ya, tutmasam oyunu kaybedecektik arkadaşlar. Ama son anda tutmayı başardım. Ve şu an kendimi yukarı çekiyorum. Evet, biz bu oyunu başaracağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yer çekimsiz yerde devam ediyoruz oyunumuza. Gidiyoruz arkadaşlar. Ya ben şimdi gitmek istemiyordum ama nasıl yapacağız? Hemen köşeye gel, çabuk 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 köşeye gel. <laughs> Hemen kenara gelmen lazım. Ben buradan hemen gitmek istemiyorum. Benim burada daha durmam lazım. Kapıları keşfetmem lazım. Hoppala. <laughs> Nasıl atladım ama arkadaşlar. Basalım buna da şarkılar çalsın. Bakın burada kocaman bir gemi varmış. Baksanıza. Kocaman. Ama ben şu tekneye binmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Bu tekneye binelim ve haritanın diğer bölümüne gidelim. Hop, bindim tekneye. Hadi bakalım, bas gaza gidiyoruz. Uhu. Şu anda arkadaşlar tekneyle son süre hızlarla gidiyoruz. Aman o tarafa gitmeyeceğim, o tarafa gitmeyeceğim. Sağa dön, sağa dön. İnanamıyorum. Siz de gördünüz mü benim gördüğümü? Acayip bir şey geçti oradan arkadaşlar. Maalesef böyle değişik bir yere geldik arkadaşlar. Bu da nedir böyle? İki tane pervane. Önüne geçince ne oluyor? Aa, inanamıyorum. Yine acayip bir rüzgar. Acayip bir rüzgar geldi arkadaşlar. Bir daha geçeyim önüne. Hop hop hop. <laughs> Acayip bir rüzgar varmış. Tamam, buradan çıkalım. Kapıyı da açalım şöyle. Ve nereye geldik? Vay, deniz bölümü arkadaşlar. Acaba bu kapıda ne var ya? Ben burada hiç görmemiştim sanırım. Bakalım Granny buralarda olabilir mi acaba? Belki de bizi buralarda arıyordur. Yine yüzme bölümü. Evet arkadaşlar, yüzme bölümü. Hop, atladık suya. Lok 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 lok. Nasıl da yüzüyoruz ama ben çok iyi yüzerim. Şöyle bunun üstüne çıkayım. Bunda yürüyebilir miyim acaba? Hadi yarışma yapalım arkadaşlar. <laughs> Ha, olmadı. Bir daha çıkacağım. Bir daha bunda yürümeyi deneyeceğim. Yürü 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 yürü. Ha, olmadı. Tamam neyse arkadaşlar, çıkalım. Gerçekten çok ıslandık. Şimdi şöyle döndürüyorum. Bakın nereye geldik. Diğer kapıya geldik. Diğer iskele. Hop, şurada bırakacağım tekneyi arkadaşlar. Ve bu tekneden çıkmam lazım hemen. Ve son anda zıpladım. <laughs> Harika, gerçekten süper oynuyoruz bu oyunu. Gerçekten harika gidiyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir yer değirmeni gibi bir şey var. O sürekli burada da sandal düşüyor. Hemen şu kapıyı açayım. Hangisi açılacak? İşte bu açıldı arkadaşlar ve içeri tekrardan girelim. Vay, bir teleferik var. Ama acaba bu teleferik nereye gidiyor? <laughs> Hemen öğrenmenin zamanı geldi. Hemen şu teleferiğe atlayacağız. Şöyle kendimi yukarı çek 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 çek. Harika. Şimdi teleferiğe... Oo, hem de nereye çıkacağız arkadaşlar? Teleferiğe gitmeye hazır mısınız? Atla içine.
Hayır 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 olamaz. Ters tarafa gidiyoruz. İnanamıyorum arkadaşlar. Teleferik ters tarafa gitti. Böyle yandan yandan gidelim. Vay, şurada bir deniz yatağı varmış. Çok güzel. Bakalım buralarda neler var. Burada da kocaman bir pencere varmış. Bakın. Harika bir pencere. Gerçekten eskilerden kalma gibi arkadaşlar. Ve deniz yatağına bayıldım ya. Hemen şurada, hemen ona çıkmam lazım. Vay, her geçtiğim yerden kapı açılıyor arkadaşlar. Şimdi şu deniz yatağına çıkalım bakalım burada neler varmış. Hop, deniz yatağı, ben geldim. Hoppala, atladım üstüne arkadaşlar. Bakın ne kadar eğlenceli. Woohoo! Zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Ve deniz yatağı beni hep daha da yukarı atıyor arkadaşlar. Şöyle şimdi son olarak şuraya çıkacağız. Bakalım Granny burada mı artık? Yeter, bu Granny'yi bulmamız lazım. O bizi bulamadı resmen. Biz onu bulmamız lazım. Şöyle zıplıyorum, zıplıyorum. Hop. Bakalım burası neresi? Aa, acayip atlama tahtası havuzu hem de süpermiş. Hop, hazır mıyız? Hoppala. Uhu, çok güzeldi arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.